Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca <laughs> oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu anne, bu da kız. Ee, bazı kişilerimiz de var. Evet, bazı kişiler de var. Evet arkadaşlar, bazı kişiler de var. Ee, baba var. Dört tane çocuk var. Arkadaşlar bak, bir tane anne var. Ee, bir tane de babamız var. Beş tane çocuğumuz var. Bir burada. Dört tanesi orada. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, işte onları şu an yarı baba işte. Diğerleri de okulda arkadaşlar. Evet, şimdi biz başlayalım. Diğer, e, bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. E, hatırlıyorsunuz bir e, sırt, bir tane sırt videomda yüzümü gösteriyordum arkadaşlar. O zaman Toca Boca açık açıklamamda da var. Toca Boca şey yapıyorum. E, videoları çekiyorum. Burada Roblox'ta çekiyorum. Evet arkadaşlar, tabii ki Roblox açılırsa geçelim. Ay kızım, bugün yeni eve taşınacağız biliyorsun değil mi? Evet anneciğim, çok iyi biliyorum ya, yeni evimiz acaba nasıl? Kızım terasında havuzu bile var. Aa, gerçekten mi? <laughs> Evet kızım. Evet şimdi baban galiba e, kardeşi şimdi gelir birazdan değil mi? Evet anneciğim. <clears throat> Bir saat sonra. Ay kızım <laughs> güldürme ya benim. Ay, ding dong. Gir. Ay hayatım, biz geldik. Ay hoş geldiniz. Çocukların üstünde niye bir şey yok? Bilmiyoruz. Ay çocukların üstünde bir şey yok ya. Vallahi şaşırdım ha. Okula gecelikleriyle mi gittiler yoksa? Ya alt tarafı bir gün evde yoktum ya. Ay hepsine bak. Gecelikleriyle gitmiş. Neyse. Neyse, ne zaman eve taşınıyoruz? Yarın. Ha tamam. E biz bu bir tane yatağa nasıl sığacağız? Bir de o evi yerleştirmek var değil mi? Hayır, o evi yerleştirmişler. Buzdolabının içinde bütün yemekler varmış. E, iyi o zaman. Bakalım bakalım evimiz nasılmış. Hadi ilk biz ilk bir biz yatalım. Sen de geceliğini giy. Tamam. Giydim. Vallahi çocuk.
Çocuklar da artık burada yatar. Ne yapalım? Çocuklar orada yatabilirsiniz değil mi? Evet anne, yatabiliriz. Ay o zaman.
Hmm.
Maalesef ne yapalım biz çocuklar? Bir sorun değil ya, biz uyuruz.
Sen bu sene kaç yıl On bir.
Piş, piş,
Acaba bu on günden beri göremiyor mu?
Ay, ay, ya. Ay sabah olmuş. Yeni evimize taşınacağız.
He, onlar orada kalmış.
Ay evet. Hadi anne baba uyanın.
Tamam.
Uyandık uyandık.
Tamam, gelir alırım.
Ay çok yoruldum ben. Maalesef hadi gideceğiz evimize yeni. Diye bir üstümüzü falan giyinelim. Öyle.
Tek gelemedim.
Anne geceliklerimizle gidelim.
Kendi kafasına göre çok çalışıyor.
Kızım of.
Hmm.
Sen de her zaman zaten bunu yaparsın.
Evet. Ben de biraz gel gel de
<coughs> Ne oldu? Hadi gidelim. <coughs> Neyse şömineyi falan kapatalım.
Allah Allah.
Ben kapattım. Evet, bir, iki, çıkalım. Ay, vallahi evimizden çıkıyoruz. Ya o.
Ya.
Evet, yeni evimize girdik.
Hayatım çünkü yaptığı zaman kendi
Çocuklar yeni evimize girdik. Bakın böyle bir yer var. Salonu hatırlıyorum. <laughs>
kendi kafamıza göre iş yapalım diyor.
Kapıdayız.
Hı?
Kolay geleceğiz tabii ki biz. Nereden geleceğiz başka?
Yani hani benim sigortam var dedi ya.
<laughs> Geldik. Ay, ay ben de ev.
Aferin biz de kendi kafamıza göre iş yapalım diyor.
Ay burası çok güzel. Evin aynada kamera mı var? Evet hayatım.
Ya dedi. Yeğenlerim dedi.
Ay kızım bak, köpek buldum dışarıda. Ay yani onu bizim olsun. Tamam kızım, olsun olsun. İçeride köpek eşyaları da varmış, biliyor musunuz?
Babama böyle
Ay çok güzel. Bir, iki, üç.
Bugüne kadar kendi mesleklerim açıldı benim de sigortasını.
Din dön yapalım bir. Hayatım evde birisi yok. Yapalım yapalım. Ay zili de çok güzel. Hadi hadi gelelim.
Dedi.
Hop.
Ne dedi?
Ay vallahi çok güzel oldu.
Ya evet. Ay, şu kapıyı bir tutsan ya.
Anlamadım.
Of ben bir içeri gezsem. Çok güzelmiş.
Sen sakın.
<gasps> Kasada altın var kız, bu yeniliyor mu? Yok yenilmiyormuş.
Ben beni var ya. Ben beni var ya.
Asansör bayağı iyi ya. Bir bir kere kendim geziyorum.
Tamam.
Ay sallanıyor. Çok iyi. Şöyle temizlensin diye içeri. Ay <laughs> kokuyor. Ay o da çok güzel çıkmış ya.
Ben.
Burası tuvalet, burası çocukların eğlence odası olur.
Tamam.
Bir sürü de ışık var. Çünkü biz bir milyon değil euro verdik. Bir euro verdik yani. Bir milyon euro verdik yani bu eve. Ay çok güzel. <clears throat> Beni şaşırtıyor ya beni. Neyse siz gelebilirsiniz.
Seni şaşırtıyor.
<clears throat>
Kim şaşırtıyor seni?
Hadi siz gelebilirsiniz. Hadi gelin gelin. Ay bakın siz iyice bakın. Ay çok güzelmiş babacığım bu. Çocukların odası ya bura. Ay çok güzel ya. Çok güzel. Valla ev bayağı iyiymiş. Dostum buldum kek. Dostum buldum düşmanı kek. Ay neyse ya. Babacığım bu çok güzelmiş. Ay buradan kendimi atsam. Ay atamıyormuşum. Neyse hemen üst kata çıkalım lütfen.
Ya Mustafa.
Ay. Ay. Babacığım ev çok güzel. Hadi üst kata çıkalım. Arkadaş, arkadaşlar iki dakika videoyu durdurdum çünkü sabahtan beri yani videomuz bozulması geliyor ya, biz ne yapalım. Neyse. Babacığım hadi hadi hadi. Ay beğendiniz galiba. <laughs> Hadi üst kata çıkalım. Perdemiz de var. Neyse güzel kız bu ev. Ay üst katımız. Üst katı odası. Üst katı nasıl? Çok merak ediyorum.
Ama sözümü yine dinlemiyor. Şimdi saçımın rengiyle oynuyorum. Bakın birden yüz yaşına geldim yanlışlıkla. Şöyle yapalım.
Evet, çıkalım.
Oğlum sikerim damını siktim bu nasıl bir renk?
Neyse çıkalım bakalım.
Şudur herhalde, ne bileyim ortaya geliyorum.
Ay teras dedim ama böyle bomboş sandı bu.
Bu ne özelliği? Nasıl renk rengi?
Ay çok güzel.
Abi.
Burada yatarız, keyif yaparız, çocuklar burada böyle şey yapar, yüzer falan. Çok güzel vallahi, müthiş.
Arabanı çiziyor ya. Vallahi fazla ağzım kapalı yürüyorum ya.
Bir de bu evi almışız.
Ama şöyle bir şeyler gibi benim insan arada Şimdi gelelim.
<coughs> Ay, aynı mutfağı sen bir gör. Bakalım her yer dolu muymuş? Açayım ben her yeri bir. Dolu muymuş? Ne vallahi bardaklar müthiş. Aynı bizim evde vardı ya eski evimizde bak. Hepsi var. Buzdolabı da doluymuş kız. Ben bu evi çok sevdim. Ya gelin bizim odalara bakalım. Ay kız doğru söylüyorsun. Burası babanıza benim odam. Hani köpüşü bizim odamızda. Zaten sizin odanızda kalacak kızım. Ay çok güzel ya. Gel bakayım köpüşüm. Bir... Anne bu bilgisayar benim olabilir mi? Olsun kızım. Ay, hadi lan hadi. Bücürler sizin odaya. Hadi yallah. Var canına. Bizim odamız çok güzel. Üç tane yatağımız var. Ay çok güzel. Dünyanın en güzel. Valla burada mis gibi uyunur valla abicim. Kardeşim. Neyse çok güzel. Ay akşam oldu, hadi uyuyalım. Evet. Hadi çocuklar uyuyun tamam. Köpüşümüz uyuyor. Biz de uyuyalım hayatım. Evet arkadaşlar, videom bu kadar olmuştu. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.